Ezbere biliyorum.
Yanında olacak, şifre göndereceğim şimdi.
He.
Kolay gelsin.
Merhaba, kolay gelsin. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bugün PTT'nin kuruluşunun 185. yılı.
Hı hı.
Biz de 185. müşterimize bir hediye takdiminde bulunacağız. İşleminiz neydi acaba?
Para çekecektim ben.
Öyle mi? PTT'yi kullanıyorsunuz.
Ya sosyal yardım yaptım da evet.
Evet. Şimdi size PTT'nin hazırladığı 185 yılına özel pullalarınız inşallah iyidir. Bir de gene kurumumuzun bastırdığı Peygamber Efendimiz'den Mektuplar diye bir kitabımız var. Bu şekilde size takdim edeyim.
Hı, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin, iyi günler.
Sağ olun, teşekkürler.
Görüyor musun? Daha mı iyi?